Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Ferit'in yavaş yavaş değişmeye başladığını gördük. Ferit, Seyran'a aşık olmaya başladıkça çok daha değişmeye başlayacak. Şimdi gelelim Sultan ile Ferit'in arasında yaşanan ilişkiye. Sultan ile Ferit'in arasında bir yıldan fazla bir ilişki var, fakat Ferit, Sultan'ı eskisi gibi çok fazla önemsemiyor. Bu yüzden ileriki bölümlerde Ferit, Sultan'a geçmişi unutmasını söyleyecek. Fakat Ferit'in Sultan'dan olan bir çocuğu olduğu için, Sultan Ferit'in peşini bırakmayacaktır. Sultan en başta Ferit ile arasını bozmak istemeyeceği için, bir süre susacak. Fakat Ferit Sultan'ı istemeyince, Sultan Ferit'i çocuğu ile tehdit etmeye başlayacak. Seyran ise ileriki bölümlerde, takı çizimleri yapmaya başlayacak. Seyran'ın yaptığı çizimleri Halis Ağa görünce, Seyran'ı şirkete işe almak isteyecek. Seyran Halis Ağa'nın iş teklifini kabul edecek ve şirkete işe başlayacak. Sizce Seyran, Ferit'in bir çocuğu olduğunu nasıl öğrenecek? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.